O zamanları şeyden. Daha sonra seksen altı gibi şeye başladı. Devrant'ın oraya, Petekli'nin oraya.
Evet.
Herkes dedi ya güldük biz. Orada işletme mi olur?
Ha.
Kim gidecek oraya? O zaman daha okulum var, hiçbir şey yok.
Evet.
Deniz yolu açıldı, açılacak.
Ne yaptılar devlet orada?
Dinlen restoran açtı.
Aha.
Evet.
Dinlen restoran açtı. Orhan Bey'le ortak, Orhan Oksaç'la şeyle.
Ben Sabri İnce'den bahsediyorsun.
Sabri Dinçer, evet evet. Sonra Orhan Okşaş değil mi? Onunla ortak oldu. Beraber şey yaptılar.
Ondan sonra Gökova yaptılar.
Gökova yaptı tabii. Gökova yaptı. Sonradan her şey turizm gelişti artık. Okul gelişti. İşletme okulu vardı. Üniversite oldu.
Okulunla oranın alakası yoktu zaten de şey, herkes herkes oraya giderdi yani kapı çekmek için.
Yok hayır, orada hiçbir işlet... Evet tabii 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 okuldan değil de hani ya, ya Mustafa abi vardı.
Bir Mustafa ben oraya, bir de oraya. Evet.
Çürük Ali amca vardı. Yaylada, vakıfta.
Ha, Çürük Ali amca. Dığını hiç yıkmaz.
<laughs>
Gazetenin ön sile, ciğerini de kavurmasını şeyini hepsini orada.
Evet. Kavurmayı da öyle yapar. Ama bütün elit tabaka oraya giderdi.
Evet.
Evet.
Dokuz tane olmuş. Bir tane daha mı?
Ha, o yirmi beş tane olacak herhalde onlar.
He?
Çıktım ben ota, en yukarıya kadar çıktım.
Dokuz tane olmuş.
Ee, onun
Elde kadar dur
Şeyin e, bir
Yüreğim yığılmaya başladı.
pervanenin bir tanesi altmış metre.
Sefer olan yemek
altmış metre. Ağırlığı on altı ton. Bir tanesi.
E, şurada bekliyorlardı işte geçen gün pervanelere tek tek getirmişler de.
He. Ben çektim onları hep.
Öyle mi?
Kamerayı aldım. Düzende denk geldi bana. İnanmadım ben. E, on altı ton dedi. Araştırdım. En büyüğü on altı ton. Ağırlığı. altmış metre boyu var. Tabii elektrik üretim.
Abi bunlardan çoğalır.
Kaç tane olacak bundan?
E, ya yirmi beş diye geçiyor. Ama ileride kırk olacak çünkü azami böyle dönüyor. Yani rüzgar yok şu anda. Yani yaprak kımıldamıyor burada. Fakat orada dönüyor. Ta çıktım ben oralara çıktım.
Zaten şimdi o birbirine dönmesiyle de kendi arasında döner.
Ne?
İşte ya kendi ağırlığıyla dönüyor.
Kendi, kendi
Ee,
İşte çok çok az, evet.
ağırlığı da ayrı. Kendisi de.
Evet, çok az.
Şimdi o birbirini de üfledi, öyle de döner o zaten.
tabii tabii e, birbirine yani türbülans yapıyor. Aşağı yukarı elli ton. Bir, e, bir tanesinin, üç tanesinin ağırlığı.
Bir dönmede, bir dönmede kaç tur atıyor acaba göbek?
Yani on altı tondan. Ya tabii onu sayım e, şey yapamadık ama e, belli belli tabii e, şanzımansız tipler bunlar.
Vardır, vardır, bellidir o.
Şanzımansız, bir de fren sistemi var. Kendi fren yapıyor. Belirli bir hızdan sonra dönmüyor. Aynı e, ne kadar orada fırtına olsun dönmüyor.
Ruhuna
Ha, evet.
Yani çok e, şeyli, gelişmiş bir model.
Gider köpek
Şey vardı, mesela uyargası vardı.
Uykusu kalmayan köpek oğlum.
Çok hızlandığı zaman şeye geçiyor, hızı geçti mi uyargı hali fren, fren sistemi
Evet. Fren, fren sistemi var.
otomasyona geçiyordu.
Evet. İşte bir tek burada üstten uçaklar geçiyor. Onların elektromanyetik. Bir de türbülans yaratır mı? O korkusu var.
Yok.
Türbülans.
Yok, uçak yüksekten geçiyor ya.
Çok yok, geçtim hocam, onu çok yakın. Ağaç ilçeliği orada.
Olsun olsun. Şey
Orada kaç bin fit ya, o sana öyle geliyor. O.
şeydir o hani bu, bu havaalanı dolu olduğu zaman turlayan uçaklar biraz alçaktan geçiyor ama öbür, öbürleri
Pek ya buradan turlamıyor da şey yani e,
Bir gece geçti ya uçak.
pas pas geçiyor.
hmm,
E, radarın hemen üstünden geçiyor. Ben fotoğraflarını aldım buranın, Muğla'nın her tarafını. Uçaktan da aldım. Telefon değil de tabletten aldım. Telefon sıkıntı oluyor, kapatılıyor.
ha,
Giderken Bodrum'dan geçtik. Bodrum şeyinden gelirken e, Ankara, e, İstanbul'dan buraya geldim.
hmm.
Esenboğa. İşte tabii ilk havaalanı zaten şeyi yapılacaktı, düzeni olacaktı. Olmadı. Orada politik, siyasi oyunlar geldi. Dalaman'a gitti.
Bir ara şeye yapılacak dendiydi. Ee, Ne o?
Imsik Havaalanı mı? Bozarmut.
Bozarmut'tan önce ya.
Akçova.
Dur bir geçiyorsun. Akgedik.
Bayır Akdeniz.
Akgedik'ten sonra Akgedik'ten Bozarmut arası.
Bozarmut olur.
Sonra işte şeyi geçti. Milas Mod
Milas Bodrum oldu. Ya Imsik Havaalanı vardı orada. Imsik kendi aldı. Sonra Fenerbahçe Ali, Ali Şen'e sattı.
He.
Ali Şen inmek istiyor o zaman. E, Başbakan şey e,
Güzel.
Çiller'di, tam Çiller'di. İndirmiyor. İzin vermiyor uçağına. Vermeyince hemen karar alıyorlar. Oraya havaalanı yapılmaz. Bir tek şey sis oluyor orada. Çok sis oluyor. Düzen tarafı çok sis oluyor. Tabii tabii.
Orada mı? He.
Düzende. Geçen kar yağdığında gittim ben yayan e, aşağı yukarı epey yürüdüm.
Ne ettin orada Mustafa Yaya?
yirmi yirmi iki kilometre falan yürüdüm. altı saat altı saat gel. Bir, bir günde tamamladım şeyi, yürüyüşü.
Toplam kaç kilometre?
yirmi iki. Ama
On, on bir on bir.
e, şeyin ilerisi ama. Düzenden ileride.
He. Şeyden mi çıktın? Asfalt yoldan.
Asfalttan asfalttan gittim. Bir ara deve taşından da gittim ben de. O zaman ama e, kar yağdığı zaman gidemedim.
Sen de
Radarın yani oradaki telefon vericisinin e, şeyine kadar P T T vericisi var orada.
Hmm.
Oraya varmadım. E, daha önden şey yaptım. Tabii kar olduğu için fazla uzun yürünemiyor. Sonra yollar
Rahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu azim. El Fatiha.
Çelenkler.
Değerli cemaat, merhumenin dönüşte Şemsi Ana'nın oradaki evlerinde Mevlid-i Şerif de okunacaktır. Sevabını arz edenler buyursunlar. Cenaze yakınlar şöyle yolda münasip bir yere geçiversinler taziye için.
Bunlar gidiyor mu? Alalım biz bunları.
Şöyle, şöyle yolun kenarına.
Demiri de koyuverem abi.
Abi, Erdal abi.
Demiri de koyuverem.
Erdal abi gel.
Dayı, dayı.
Çelenkler kaldı mı orada şey?
Arkadaşlar hep beraber şunu tutalım.
Çelenkler kaldı mı?
Bu nereye konuyor?
Tamam geç abi karşıya. Karşıya geç. İki kişi karşıya. Geç yanaşalım.
Ben gidelim, ben gidelim.
Emir Allah. Emir Allah. Emir Allah. Abi emir Allah'ın. Emir Allah'ın. Emir Allah'ın. Emir Allah'ın.
Ahmet Bey saygılar merhaba.
İsmail abi merhaba.
Allah razı olsun.
Sayın abim.
Oradan şeyde. Ne yapacağım nasıl? Çelenkler kaldı mı orada şeyde? Üste mi konacak onlar? Çelenkler.
Bağlayıverem ben. Hocam şeyle bitirsin.
Ha üç şey.
Arabamız Milan.
Ya. Orada arada kaldı ama şöyle olsun aslında. Gelen olursa. Ahmet Bey saygılar. Yol açıyorsak arkada arabalar var değil mi? Hmm, oradan. Öyle.
Onlardan. Selamünaleyküm.
Ben demesem çiçeği hiç güzel bağlayıverecekler.
Ha, çiçek kalacaktı orada harcanma.
Arabalara gidip varlar.
Evet.
Arabalar var bak.
Alo, ne yapıyorsun? Gelmedin akşam. Tamam. Tamam oldu. Yok zaten başka gelecek yok.
Yok yok.
Hmm.
Hani şoför?
Yok da arkada araba var herhalde de. Ya önden çıkarak gideriz. Önden yol var mı bilmiyorum da.
Geri çıkar ya. Geri çıkar ya bunu. Aa.
Önden de yol var, gidiyor araba. Önden olsa daha rahat olur. Nasıl olursa. Arkadan olur, önden olur, fark etmez.
Gelecek yok başka.
Cenazelerden yaylayı çiçekler, çocuklar. Yayla biter. Evde yatıyorsun gelen derim. Buradan dönmeyecek mi? Bu ne diyorum artık
Arkada araba var. Arkada araba var. Araba var teyze arkada.
Ama he?
Araba var arkada.
<laughs> Senin çocukların var mı şoför olan?
Var teyze.
İki tane mi?
Daha yolda geliyor yeni.
Ey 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 başka da olur bak. Ey ey çocuğum olsun. Kız oğlan ölümsüz versin. Yeni mi evlendi?
Yeni evlendim teyze ben.
İyi iyi çocuğum. Benim kız beş tane. Bir tane oğlan Ankara'dalar, İzmir'deler, ev aldılar, yer aldılar. Hep orada dağıldılar. Ben yalnız ben yalnız yaşayayım. <laughs> Öyle değil mi Mustafa?
Evet hocam, doğru.
Yalnız duruyorum ben.
Şeyden.
Kendi karalar.
E sen şimdi tarhanayı yalnız başına mı yiyeceksin bu kadar tarhanayı?
Aa, komşularla yiyor. Komşular var.
Ha.
Komşularla.
Kendi arabalarını indiler bakalım onlar.
Al para bu hepsi senin olsun. Sen çorap giysen ayağına. Giymem abi.
Çorap giymez.
Çorap giymem. Çorap dokunuyor.
Çorap giymez.
Bak Aşçı Cahit'in bin dokuz yüz yetmiş üçte aldığı. Ee,
iki yüz otuz A T.
Evet.
bak.
iki yüz otuz A S.
Eski Nobel ödülleri hep böyle. Altı.
yüz on sekiz A R mobilet.
Maşallah.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam saygılar, merhabalar.
Ee,
Tam almaz mı Sayın Hocam hemen derhal.
Efendim başkanım.
Bunlar şeyleri yok. Elemanlarımız var mı orada? Toprak atçı.
Biz varız başkanım.
Biz orada bizim elemanlarımız yok mu? Bir tane adam.
Bir tane adam var orada.
Bir tane mi? E, dört saatte kimin aldı?
He.
Şöyle.
Cenaze yakınlar. Sizler alayım ben böyle. Fazıl gelin canım. Cenaze yakınlar.
Seveceğim şöyle. Şöyle şöyle. Merhabalar İlyas Bey, nasılsınız? Merhaba Saadettin Bey, saygılar diliyorum. Merhaba. Selamünaleyküm, merhabalar, iyi günler diliyorum şöyle. Oradan şöyle.
O mavi yukarıda.
Merhabalar Süleyman Bey, iyi günler diliyorum. Selamünaleyküm. Tam buradayız hocam da. Şeydeyiz, buradayım. Selamünaleyküm. Merhabalar.
Evet.
Ya yapmış bir şey.
Ben ne kadar bekleyeceğim hocam burada? Ne kadar bekleyeyim? Tamam. Tamam.